Oradaki arkadaşlar yanar.
Tamam. İsmail Şahin. Attılar onu. Attıktan
Köy konağının tuvaletlerin göçmesi için oylama başlamıştır. on sekiz yaşından büyük komşuların oylarını kullanmaları önemli duyurulur.
İmzalarımızı atalım.
Gel ablam sen.
Abi kullananlar yok ya.
Bir gelebilir misiniz?
Kalem gel
Alın kalem, kalem al, kalem al.
Kalem buraya devam kalsın.
Kalem kalsın tabii canım.
Tabii canım.
Kalem var orada. Kalem var. Kalem var orada. Gösterecek. İstiyorum istemiyorum şeyini hani sen ver sen hani anlatsın. Gel. Gel. Evet, bugünkü çalışmamız bildiğiniz gibi belediyemizin ne, ne kadar demokratik bir e, katılımla ne kadar demokratik bir karar vereceğini görmek için yapıyoruz. Biliyorsunuz mahallemizde yapılacak bir işle ilgili olarak mahallemize bugün görüş soruyoruz. Bu çıkacak görüşe göre de belediyemiz buradaki işini devam ettirecek veya daha farklı işler yapabilecektir. E, buradaki olay e, kahvehane olarak e, belediyemizin mülkiyetinde olan yerin yıkılıp yıkılmaması ile ilgilidir. Tabii ki bu mahallemizin kullandığı bir mekan olmakla birlikte mahallemiz sakinlerinden bazıları yıkılsın bazıları yıkılmasın demesinden mütevellit bir e, oylama diyelim artık biz buna. Böyle bir görüş soruyoruz. İnşallah hayırlısıyla e, bugün e, saat on beş gibi bunun sonucunu alacağız ve uygulamalarımızı belediye olarak da biz bu şekilde çıkan sonuca göre yapacağız.
Biz abdest alma yerine göçürsün diye dilekçe verdik. O da göçsün diye değil. Bizim kendi köyümüz bunun on kişi çıkar ya veya çıkmaz oyda göreceksiniz. İşte bu.
Mahallelisin burada.
Buralıyım ama ben ikametim Dursun Bey.
Nasıl? Güç versin.